I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Ee, sistemimizi bu arabaya da Ege'ye montajladık. Mustafa abimizin üçüncü arabasını montajladık. Ee, arabası bir üçtü galiba abi.
Evet, bir Bunu kısa
Ee, ortalama ne kadar yakıyordu Mustafa abi?
ortalama şehir içi şehir dışı karma beş nokta iki.
Tamam. Allah kısmet ederse uzun yola çıktığında verdiğin gazın stabil kullandığında iki nokta sekizi ben veriyorum abi.
Ben biraz hızlı kullanıyorum ama ah, yani o, o zaman da beşlerde falan yakıyor.
Hadi size de üç buçuk olsun. Tamam.
Hızlı gittiğim için beşlerden tabii.
Abi o gaz pedalının altındaki yumurtayı kırdırmayacağım. Devrimle alt devirlerde yüksek tork olarak edeceğim. Siz kendiniz diyeceksiniz bu araba otomatikman az yakar diye. Görüşmek üzere abi.
Tamam.
Tamamdır abi.
Arkadaşlar Egea'nın montajı tamamlandı. Şimdi test sürüşü yapacağız. Sizin için ekranı alıyoruz.
Sıfırlıyorum.
Bir saniye.
Dur o zaman şöyle yapalım. Hı.
Ortalama tüketim dört nokta beş.
dört nokta beş. Bunun çoğu şehir dışıdır.
Karma tüketim diyelim.
Karma tüketim.
Şey menzil sekiz yüz yetmiş üç.
sekiz.
Şimdi test sürüşüne çıkıyoruz. Aracımızı sıfırlıyoruz. Biraz sonra yoldaki test sürüşünde şeyi göreceğiz, farkı göreceğiz. Evet arkadaşlar, Burdur'da Mustafa Bey'le beraberiz. Bugün akşama kadar Mustafa Bey'le beraberiz. Hiç kurtuluş yok. <laughs> Kamyonlar, binek vasıtalar hepsine montajlar yapılacak. Tabii her birisi için test sürüşü yapmayabiliriz ama en azından kendi kullandığı araçla ilgili bir test sürüşü yapıyoruz.
Ee, şu anda ne hissettiğini, aracındaki değişiklikleri kendisinden öğrenmek istiyoruz. Bunu bizimle paylaşmasını rica ediyoruz. Mustafa Bey merhaba.
Merhabalar. Merhaba.
Araçla ilgili ne hissediyoruz? Mevcut hali, önceki hali.
Daha önce de test etmiştim ben zaten.
Evet.
Yani düşük devirlerde yüksek tork elde ediyor. Ee, onun haricinde yani gaza çok az dokunarak e, daha düşük yakıtla seyahat edebiliyorum. Yani genel şeyim bu. Genel izlenimim bu.
Değerlendirme.
Aynen.
Mustafa Bey'in yaklaşık yirmi tane aracı var. Binek araçlar ve kamyonetler. Bir markanın dağıtıcı bayiliğini yürütüyor kendisi. Ee, yapacağı ekonomi ya da tasarrufla daha fazla kazanım yapmaya çalışacak inşallah. Biz de aylık verilerini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Herkese selamlar, kolay gelsin diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar, Egea'nın test sürüşü tamamlandı. dört buçukla çıkmıştık. Şu anda test sürüşü
üç nokta yedi.
üç nokta yedi. Egea Multijet. Menzil
sekiz yüz altmış, sekiz yüz seksen bir.
sekiz yüz seksen bir. Kaç kilometre yol gittik?
Kaç kilometre yol gittik? on altı.
on altı kilometre yol gittik. on altı kilometre gittiğimiz halde daha önce sekiz yüz seksen üçtü menzil. Şimdi sekiz yüz seksen bir. Yani sanki menzilden iki kilometre düştü. on altı kilometre yol yaptık.
Evet. Aynı önceki gibi.
Arkadaşlar, Burdur'da
Aa, namaza git. Arabayla gitmiştir değil mi?
montajlar devam ediyor.
Yok yok.
İkinci Egea'mız. Gördüğünüz gibi Derya Usta dolu dizgin çalışıyor.
Araba orada mı?
Merhabalar.
Tamam tamam oldu. Tamam tamam.
Egea'lar servis aracı olarak kullanılıyor. Şehir içinde. İnşallah bol tahsilat yapıyordur.
Bu line, Linea bu. Bu, bu Linea.
Linea mı? Pardon. Ha. Linea Multijet'miş. Yine olayın kahramanı Mustafa Bey.
bir üç Multijet. Aşağı yukarı aynı motor herhalde Linea'yla değil mi?
Aynen aynen. Abi çalıştıralım arabayı.
Tamam.
Genelde şehir içi kullanılıyormuş Linea'lar. Bir ekran alayım abi.
Konforlu bir uyku Için konfor yatak nokta com nokta tr.
Tamamdır.
Ee, bu araçların sadece montaj kısmını gösteriyoruz. Hepsine ayrı ayrı test sürüşü yapamayacağız. Veri olarak kayıtlarımızı alacağız. Aylık tüketimleri bize gelecek. Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağız.
İnşallah.
Derya Usta bugün biraz yorulacak.
<laughs> Şimdi boyumu biraz yükseltmek için bir sandalye alabilir miyim?
Şey yapalım. E, palet getiriverin. Forkliftle. üç dört tane palet getiriverin.
Evet arkadaşlar. Şimdi yine Burdur'da kamyonet diye geçiyor değil mi bunlar?
Kamyonet aynen.
Evet.
Iveco Dali.
Iveco, Iveco Dali kamyonet.
Dali.
Derya Usta montaj çalışmasına başlıyor. Bu araçlar genelde beş altı ton civarında, belki daha fazla, daha az değil ama günlük servis yapıyorlar şehir içinde. Daha önce test sürüşlerini yaptılar kendileri. Yaptıkları test sürüşünde aldıkları veriler kendilerini mutlu ettiği için şimdi kalan bütün araçların
altı yedi anahtar lazım.
montajını gerçekleştiriyoruz.
Varsa bize ver istersen.
Var mı altı yedi? Ha, varsa tamam.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar merhaba. Ee, kamyonetin montajını uyarladık. Şimdi yakıtına bakıyorum. Ortalama yakıt tüketimi altı nokta sekiz. Bunu alıyorum. Biraz önce niye o kadar yol kendini ya? Abi yerleri farklı da ondan dolayı. Onunki o taraftaydı.
Bir o bir tanesi öyledir sadece.
Mesafe var mı?
O yeni model.
Evet arkadaşlar,
Bunlar ondan bir önceki model.
Fiorina'ların montajları devam ediyor. Arka arkaya bekliyoruz. Diğer kamyonlar kamyonlar geldiler. Bir tanesi takılmıştı, diğerleri takılacak.
Nazar değmesin, Derya Usta hemen hemen on dakikada bir montaj tamamlıyor. Test sürüşü yapılmıyor bunlara. Arkadaşlar konuyu öğrendikleri için artık test sürüşüne gerek kalmadı.
Montajımız tamam.
Kaç motormuş Fiorino? Bir üç. Fiorino bir üç motormuş.
Ses otomatikman değişti. Yok. Bende değişti ya. <laughs> Evet, aynen.
Ondan dolayı şey yapamam. Hepsi değişti.
Usta
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Eksantrik bozacaksa ben o zaman şimdiden söyleyeyim, eksantrik arızalı verin.
Arkadaşlar Burdur'da montajlar devam ediyor.
Eksantrik arızalı verin.
Hava yağmurlu, bereket olur inşallah.
A B sökmeyin sistemi. O da ona güvenerek sistemi söktürebilir.
Bu dördüncü Fiorino.
Ee, arabanın yakıtıyla beraber pompa aktarı söyledi. Ondan sonra ama ben sonra sana şunu söyleyeyim. Ben dedim ki boşuna söyledim. Öbür sokağa dedim.
Sistemler kuantum.
Ee, üç dört gün önce, dört beş gün önce telefon etti. Ya hakkını helal et. Eksantrik sen çıktın. Ama dedim sen de bilgilenmedin.
Hocam da bugün asistanlık yapıyor sağ olsun.
O ustaları bekliyorum.
Evet, bugünün çırağı.
O ustayla zaten bir kavga ettiğini
Çıraklık yapıyor aynı zamanda. <laughs> Tamam.
O zaman dedim hakkımı helal etmiyorum sana.
Mustafa Bey, bütün araçların koltuklarında Mustafa Bey'i görüyorum.
Sana da etmemem lazım dedim. O ne demek bana güvenmeyince hadi güvenmeyecek
Sanki on dört tane kolonlanmış.
Sanki hepsi, hepsini ben taktım değil mi?
dedim. Yapmadım. Parayı
Bitirelim mi artık?
İşimden gelmiyor.
Bunlar satışta kullanılan Fiorino'larmış.
Abi farklı
Merkezinde.
Mermiyi yani
İyi Evet.
bu da o bin beş yüz iki yüz beş bin boşacağı havayı bin sekiz yüz devirde boşuyor. Ve gaz yukarıda kullanma ihtiyacı duyuyor. E, devrini de alt devirlerde tork olarak ettiğim için bunu da gazdan çektiğin zaman araba yine gidiyor. Mesela bu kardeşimin arabayı taktığımda taktığımda aynı şey oldu.
Derya Usta anlatmaya devam ediyor.
O da gaz pedalini yukarıda kullanma ihtiyacı duyuyor. Olay bu. Senin arabayı diyorum. Gaz pedalı ayağında kullanma ihtiyacı.
Evet, bu araçta da aynı şekilde test sürüşü yapmayacak.
Hakikaten
Öyle bak bak istiyorum mu geliyor artık?
Kapatalım mı? Soğuyor. En basiti benim kendi hava miktarım otuz beş derece ve otuz beş derecede havayı karbonlaştırabiliyorum şu hareketi.
Evet arkadaşlar, montajlar kaldığı yerden devam ediyor. Bu beşinci Fiorino.
Bu hava devamlı burada soğutarak veriyor. Isı derecesini ayarlamış oluyor.
Biraz önce de söylediğim gibi bunlar satışta
Ne kadar uzun
Yani orada
kullanılan
olursa ha,
daha çok şeyler var.
araçlar. Derya Usta bu arada
ne kadar uzun olursa o kadar şey oluyor. Daha dengeli gidiyor.
ufak tüyolar veriyor. Sorulan sorulara cevap veriyor.
Aynen.
Merak edilen hususlarda
Tabii canım yani.
Az olursa basınç olur.
kullanıcı arkadaşları
Çok
Evet abi.
aydınlatıyor.
olursa basınç düşer, basınç düşük olur.
Şimdi havada e, vakum olarak en düşük mol sayısı milibar basıncı olarak sıfır bir milimdir. Bara olarak.
Çalışsın abi.
Evet arkadaşlar, Burdur montajları devam ediyor. Motorun sesini aldı hemen. Fark etme olayı.
Bıraktım. Mevcut havayı şehirde depoda bitti.
Kamyonumuz Isuzu.
Değil mi? Şeyi bırakır.
Montaj için kupası devrilmiş durumda.
Arkadaşlar hemen havayı bırakır. Normal kendini bıraktığı zaman da gaz pedalı yukarı çıkacak. Bunu birazdan o gaz pedalındaki şeyle göreceksin Hasan abi.
Aracı kullanan arkadaşımız
Yukarı çıkacak, neler olacak göreceksin sen. Ben sana onu yığma olayını düzeldiği görmen için yaptım.
şu anda bir Derya Usta test sürüşüne çıkacak.
Yoksa o parçayı sonradan sakladım.
Video çekiminde paylaşacağız sizle.
İstersen şöyle yapalım. E, bu araba çalışıyor dursun. Biz montajlarımızı yapalım. Aradan bakarsan dinleniriz. Eğer dinlenmeye kalkarsan yanıyorum. Çünkü ben kendimi bir andan sonra patates olurum yani. Hadi gel gidelim. Şimdi
Sonraki videoda görüşmek üzere.
şimdi geçen şuraya altına şey koyunca
Evet arkadaşlar.
Saat gibi çalışıyor bu ya. Benzinli olduğu için diyorum.
herhalde öyle.
İlk benzinle çalışıyor.
Burada bir şey kırıldı.
Aracımız Honda.
Anladım abi. Bir de kırıldı burada. Hı hı.
Burdur montajı devam ediyor. L P G'li araç.
Motor gibi böyle çalışıyor. Bak bunu da nasıl yap biliyor musun? Şuradan bir tane delik açalım abi. Hı hı. Şuradan da bir tane delik açalım. Şu boru var ya. Evet. Buradan bunu oynatsa oynatmadan yapalım.
Mustafa Bey bütün araçların
Dur ben sana yapayım onu iki dakikada.
hepsiyle tek tek ilgileniyor.
Ha, anahtarları vereyim ben size.
Montajlarını kontrol ediyorlar.
Değil mi? Kocaman yap bu kadar motor.
Çok hafiften yağmur var.
Evet. Ama yağ dedi. Nasıl? Peki. Rüzgar beğeniyor.
Birkaç tane araçta test sürüşü yapıldı.
Beklemiyor. Bunlar nereye geçiyordu?
Artık diğerlerine hem zaman yetmediği için hem de gerek kalmadı.
Hı, Şimdi şey monte edince artık şey havada kalıyor. Gene geliyordu.
Olay anlaşıldığı için.
Bak şu kırıldı. Görüyor musun?
Daha sonraki videoda görüşmek üzere.
Kırıldı.
Evet arkadaşlar, Burdur'daki montajlarımız devam ediyor.
Motorlar tutmasa var ya nasıl gidecek biliyor musun? Zor yiyecek de.
Derya Usta hız kesmeden sanırım bu beşinci kamyon oldu.
Pardon, bu dördüncü kamyon. Binek vasıtaların neredeyse tamamı montajlandı. Bir iki tane daha gelmesi gerekenler var. Onları bekliyoruz. Montajlar devam ettikçe kayıt altına alıyoruz.
Arkadaşlar merhaba.
Ağırlıktan
Ee, şu anda Burdur'dayız. Montajlarımıza başladık.
şu anda
Geçen hafta da Burdur'daydık. Ee, Mustafa abi yaptığımız sistemlerden memnun kalmış. Bugün de e, montajlanacak arabalarımız var. Gösteriyorum. Toyota arabamız. E, montajımızı bu şekilde yaptım arkadaşlar. Hava girişinin olduğu yer E G R'nin girişi. Arabamız
Honda, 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 Honda.
Hyundai. Honda, Honda, Honda armasını. Efendim merhaba.
Honda.
Merhaba.
Mustafa abimi de alıyorum. Mustafa abicim bizi davet ettiğin için ayrıyetten teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizi de alıyorum efendim. Çok teşekkür ederim. Şimdi efendim sizin normal stabil kullandığınızda bu arabanın yakıtı ne kadar?
Şehir içinde beş nokta dört.
Tamam. Ee, efendim peki en son gördüğünüz rakam ortalama ne kadar?
En son eee, şehir dışı üç nokta altıyı gördüm. Eee, şu anda da eee, bu cihazı taktırmadan önce dört nokta yediyi gördüm.
Tamam efendim. Birazdan tecrübe çıkacağız, göreceğiz. Bakalım neler olacak. Arabanızı alıyorum efendim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Allah kazadan beladan korusun. Çiçek gibi araba. Arabamız dizel arkadaşlar. Efendim kaç motordu?
bir nokta altı.
bir onda altı. Tamam. Görüşmek üzere, saygılar diliyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar merhaba. Şu anda biz arabaya bindik. İsim neydi abi?
Muhammed.
Muhammed abinin arabaya bindik. Yakıtımız şu anda beş nokta iki gösteriyor yüz kilometrede algılama. E, menzilimiz de yedi yüz otuz kilometre. Şimdi evet abi.
Sıfırlamak için ee,
Şimdi sizi bekliyorum abi. Siz sıfırlayın. Tamam.
sıfırlandı.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Ee, ben Muhammed abicimin arabasına sistemi uyarladım. Tecrübemi de yaptım. Şimdi Muhammed abicim arabayı kullanıyor. Muhammed abi merhaba.
Merhaba.
Bize bu imkanı sağladığı için Mustafa abi ilk önce çok teşekkür ederim. Sonra da size teşekkür ederim. Bize inanarak sistemi uyarlattığınız için. Evet e, Muhammed abicim.
Arabada değişiklik, kaç seneden beri arabayı kullanıyorsun? Ne gibi etkenleri oldu? Bize izah edersen seviniriz, herkes duysun abi.
Şimdi ben bu arabayı alalı üç sene oldu. üç sene zarfında yakıtı zaten e, ekonomikti fakat e, Derya Usta'nın taktığı e, cihaz e, vites geçişlerinde toplamada eskisine oranla daha e, iyi.
Tamam abi.
E, gazda yani şimdi tepkime olarak yani şimdi onu şu anda tam olarak e, size e, nasıl söyleyeyim sana anlamış değilim yani.
Tamam.
Ama ve lakin tabii sistemi e, daha kullandıkça o e, herhalde daha iyi olacak. Çünkü e, daha önce e, bunu cihazı takmadan önce bu cihazı e, e, cihazsız arabayı kullandığımızda aynı kilometreyi yaptık. dört nokta yedi, daha kilometreyi tamamlamadık ama dört nokta üçe düştü.
Tamam güzel abim. Ki üstelik üç kişiyle gittiniz, bu sefer dört kişiyle gidiyoruz.
Yani
<laughs> Mustafa, Mustafa abicimi de bir iki daha alıyorum. Mustafa abicim merhaba.
Merhaba.
Abi çok teşekkür ederiz. Burdur'a davet ettin.
Ben teşekkür ederim. Geldiniz, bize bu konuda yardımcı oldunuz.
Allah razı olsun. Rica ederiz abi.
Diğer montajları da inşallah yapıp tamamlayacağız.
İnşallah.
<laughs>
Tamam Mustafa abicim, saygılar diliyorum.
Milli ekonomiye katkı sağlıyor.
Aynen.
İnşallah. Muhammed abicim son düşüncelerini alabilir miyim?
son düşüncelerim işte devir ekonomi devri.
Evet güzel abim. <laughs> Tamam.
Ekonomi olduğu sürece gayet iyi.
Tamam güzel abim. E, Muhammed abicim çok teşekkür ederiz. Bize bu imkanı sağladınız.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Saygılar diliyorum. Arkadaşlar Burdur'dan hayırlı günler, saygılar diliyorum. Hoşça kalın efendim. Arkadaşlar merhaba. Kola, kola arabalarından e, bir tane daha montajladık.
Ya burası da büyük burası. Zaten yağmur bekliyor.
E, göstereyim. Arabamızın kuantum tüpünü buraya koyduk. Şöyle göstereyim. Bir tane daha yanaşıyor şimdi. Onu da montajlayacağız.
Yağmur yağıyor.
Ee, geçen gün de bu kamyona araç montajı yapmıştık. Bunları da iki üç tane daha yapacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Aç kaputu bana sana zahmet. Heh, açmışım. Ali abi şunu versene sana zahmet.
Arkadaşlar merhaba. Ee, bir tane daha arabamıza montaj yaptık. Pilimizi şöyle koyduk bantını. Genişliğimizi şu şekilde yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunda tecrübeye çıkmamıza gerek yok. Zaten arabamız montajı yapıldı. Kendileri kontrol edecekler inşallah. Görüşmek üzere, saygılar diliyorum. Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün de e, Ahmet abicim bu ne arabamızdı?
Hiçbir şey.
Mitsubishi. Ee, Mitsubishi'ye montaj yaptık. Ahmet abi arabayı kullanmaya başladı. Ahmet abicim araba devamlı siz biliyor kullanıyorsunuz.
Evet.
Arabada yük ne kadar vardır ortalama?
Aşağı yukarı sekiz ton.
sekiz ton. Çek bakalım ayağını gazdan.
Aşağı sekiz.
Ne yapıyor Ahmet abicim araba?
Şu anda bin devirde.
Maşallah.
Evet.
Peki gaza yüklenme ihtiyacı duydun mu Ahmet abicim?
Duymadım.
Tamam. Arkadaşlar şu anda girdiğim yer interkol hava emiş vakumundan girdim. Havanın vakum basıncını dengeleyerek verdiği gaz pedaline takviye sağladım. Ahmet abi gaz pedalı nerede şu anda?
Şu anda çektim bin beş yüz devirde.
bin beş yüz devirde devir olarak.
Evet.
Tamam abi. Buradan arzu edersen döneriz Ahmet abi.
Döndüreyim abi. Abi buyur. Geldim abi, geldim. Tamam. Depodayım şu anda abi. Tamam abi. Tamam. Tamam. Abi güzel.
Tamam. Şu anda vites kaç Ahmet abi?
Dört be.
Sence nasıl bir şekilde?
İyi.
Tamam. Çok güzel Ahmet abi. Bir daha çek bakayım ayağını gazdan.
Gitti.
Havayı kendi basıyor farkındaysan.
Evet.
Dokandığı zaman da kaldığın yerden devam ediyorsun. Abi çok teşekkür ederim. Sağ ol Ahmet abi.
Bir şey değil abi.
Saygılar diliyorum.
Bir şey değil abi. Saygılar abi.
Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar bugün epey montaj yaptık. Kamyonetleri de montaj yaptık. Geçen hafta zaten yapmıştık. Bugün de daha da yarın da belki montajlarımız olacak. Bitireceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Saygılar diliyorum arkadaşlar. Başka bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Arkadaşlar merhaba. Şimdi Ahmet abinin arabayı montajladım kamyonuna. Şimdi Ali abicimin arabayı montajladım. Ali abimle bir iki dakika sohbet edeceğiz. Ali abi merhaba.
Merhaba abi.
Ali abicim top sende. Herkes seni duyuyor. Arabadan neler hissediyorsun? Ne zamandan beri kullanıyorsun? Verdiğin gazın miktarı ne kadar?
Ee,
Bize söylersen seviniriz. Herkes duysun.
Kaç aydan beri kullanıyoruz? dört beş aydan beri kullanıyoruz abi bu arabayı.
Tamam.
Değil mi işte?
Evet.
Ee, değişiklik var.
Tamam.
Akıntı yani kendi yoldu şu an. İyi yani.
Tamam. Bir gaza şu anda kaçtasın abi?
Şu an yirmi şey.
Hadi vitesi değiştir o zaman. Bakalım kabul edecek mi? Evet abi, top sende.
Evet.
Şu anda tamam abi.
Fark var. Fark var abi.
Hani bir eskiden şoförler böyle derdi tamircilere. Gaz pedalının altında yumurta var. Yumurtayı kırmana gerek yok derlerdi.
Doğru.
Gazı yumurtayı kırmana gerek var mı Ali abi?
Evet. Şu an yok abi.
Tamam, güzel abi. Ve şu anda beşe attın galiba.
beş attım.
Tamam.
Yani denemek için attım.
Tamam.
Yani iyi bayağı.
Tamam. Son düşüncelerini alayım abi.
Memnun kaldım.
Allah razı olsun. Şu anda arabada yük var mı?
Var.
Ne kadarcık? Ortalama.
Kaç işte?
Ya, aşağı yukarı sekiz yüz dokuz ton.
sekiz ton.
Maşallah.
Doğru.
Tamam. Abi çok teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.
Sağ ol abi.
Ahmet abicim görüşmek üzere, saygılar diliyorum.
Ha, tamam.
Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.